Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Dostlar Mehmet abinin yanına geldik. Mehmet abi merhaba. Balık almaya geldik.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tamam, <laughs> balık veririz ya, içeride balıklarımız var.
Dostlar Mehmet abi zaten tanıyorsunuz. Burada pet shop'u var. Köpeği de çok tatlı. Burada Mehmet abi bana balık getirtti. Bakın. Şunlar koy balığı. Şu şöyle göstereyim bir dakika ışıkta. Ana balık uçtu. Lan. Dostlar bakın şu balıklar ne balığıydı Mehmet abi bu?
Onlar dere balığı, dere sazan balığı diye geçiyor bunlar.
Ha, sazan gibi bir tür. Mehmet abi getirtti bunu bana. Yaklaşık 5 tane ondan var. Bir 10 tane de küçük koy alacağız. Bu koylar daha sonra büyüyecek. Mehmet abi, medeni davranışından dolayı sana <laughs> teşekkür ediyorum abi.
Efendim? <laughs> Ne zaman? Her zaman yardımcı oluruz yani.
Dostlar bunları sağ olsun bana hediye veriyor. Bir de Mehmet abi dedi ki bana, dedi şu yukarıdaki akvaryumlardan 5 tane de sana hediye vereceğim dedi.
Yok, öyle bir şey demedim. Hediye vermeyeceğim. <laughs> Hediye vermeyeceğim.
Yok şaka yapıyorum. Ha, balıklara hediye veriyor sağ olsun.
Balıklara hediye veriyorum.
Zaten diyor Eren satamıyordum ben bunları.
Öyle bir şey de yok.
<laughs> Yok şaka yapıyorum ya Mehmet abi. Sağ olsun. Mehmet abi de en küçüklerini seçiyor herhalde.
Ne denk gelirse. Bedava ya, para vermiyoruz ya ondan. <laughs>
Yok ya veririz abi, ister yeter ki sen para. Kaç para? Tanesi 5 TL mi?
Tanesi 15 lira veriyoruz.
Hadi ya.
Evet.
Veririm ben sana parasını. Paranın bizim aramızda lafı olmaz Mehmet abi.
Bakalım. Olmaz olmaz.
Bu arada müşteri var herhalde abi.
Müşteri var.
Sen bak biz yakalayalım.
Abi hoş geldin.
Tamam sen bak, bekleriz biz. Dostlar ben de size etrafı göstereyim.
Burada balık poşet.
Burası Mehmet abinin dükkanı. Zaten daha önce bir video çektik.
Bak köpek de var burada aslında.
Ha? Gel buraya. Ben bunu çok seviyorum. Bu çok tatlı. Bir oyunlar oynuyor. İsmi neydi bunun Mehmet abi? İsmi ne bunun? Fındık mı? Dostlar bu Fındık kardeşi iyi bir kardeş. Gel Fındık. Aldım. Hemen de geldi. Böyle gariban bir şey ama iyi bakılmış. Dostlar burada av malzeme... Ana dur lan. Burada av malzemeleri falan var. Böyle av falan malzemesi lazım olursa kargoyla size gönderebilir.
Ya karnım açtı, pek şey yok. Anlaşmamız olmadığı için.
Ya sen gönderirsin abi, boş ver sen. Anlaşma. Kargo parasını adam öder, gönderirsin.
Öyle olur.
Dostlar balıklarımız burada, aldık sağ olsun. Şimdi gideceğiz bunları kendi göletimize koyacağız. Dostlar şimdi geldik bahçeye, balıkları gölete salacağız. Yalnız Şşt. Metehan da yanımda. Yine bizde geldi. Metehan.
Evet.
Şu şeyleri, o süzgeci getirsene bana bir arabadan. Şu yaprakları temizleyeyim.
Bak balık yüzüyor orada. Dostum bu arada bizim kediler balıklara hiçbir şey yapmıyor. Bizim kedilerimiz buraya ait hiçbir şeye bir şey yapmıyor. Yani biliyorlar otomatik, akıllı hayvanlar, ben anlayamadım. Bu arada bakın böcekler yüzüyor ya, o böcekleri işte bu balıklar yiyecek. Metan bu yaprakları falan alacağım onunla. Versene bana.
Çekeyim sana.
Yok çekme. Pis ellerini aman şey yapma da. Bu havuzu yükselteceğim biraz da. Şu kısımları. Şimdi bu balıkların güzel yanı, içine böcek falan geliyor, hepsini yiyecek. Yani burada böyle sivrisinektir, carttır, curttur lavralarını yiyecekler hep. Bazı arkadaşlar diyor buraya köpek girer falan, girsin hiç sorun değil benim için. Ben bu suyu sürekli taze su koyup aktarırım. Zaten filtre sistemi olacak, hiç önemli değil. Köpekler serinleyebilir burada. Balıklara hiçbir zarar vermez. Ne kedilerimiz ne köpeklerimiz. Balıklara hiçbir zarar vermez. Şimdi bu kardeşleri salacağız. Hoppa. Dostlar bakın balıkları saldık. Zilliye bakın, da su içiyor. Şimdi bakın şu koylardan hariç şu balıklar <clears throat> göletlerde yaşayan balıklar. Yani sazangil ailesinden yeniyormuş da büyüdüğü zaman. Belki ilerleyen zaman bak nasıl hep birlikte arkadaş oldular, geziyorlar.
O balıklardan daha fazla getireceğim. Burayı yükselteceğim, bu göleti. Şu kadar falan, hani biraz daha derinleştirmeye karar verdim. Yani yaklaşık şu kadar falan da derinletirsek, bir de köprü ki güneşten saklanabilsinler. Biraz da ağaçlandırma yapıp bir peyzaj çalışması süper olacak. Bakın balıklar oraya toplandı. Şimdi bazı takipçilerimiz düşünebilir, bunlar oksijensizlikten ölür diye. Dostlar burada nereden baksanız 3 ton su var. Yani az buz bir su değil. Bakın şurada bir böcek tarzı bir şey yüzüyor. Görüyor musunuz? Bak. Suyun üstünde gidiyor. Bunlar işte o balıklar hep yiyecek. Sivrisinekleri yiyecek. Daha sonra buraya bir de yeşil otlar getireceğim. Yani suda yaşayabilen otlar güzel olacak. Bu gölet her şeye yarayacak. Hem balığımız olacak, hem hayvanlar susadığında gelip su içebilecek, serinleyebilecek, köpekler yazın. Çünkü biz sonuçta kangal köpekleri besliyoruz. Yeter ki düzgün filtre yapılınca hiçbir şey olmaz. Bakın ne güzel yüzüyorlar. Şu an kaç tane balığımız var bu gölette? 10 tane Mehmet abiden aldık. 5 tane de o sazangillerden var. 2 tane de önceden vardı. 16-17 tane balığımız var şu an. Süper ya. Buraya bir de kurbağalar yavrularsa en azından o yavrular da gerçek protein. Yani bu balıklar yiyecek. Yani buranın ekosistemini bir türlü yapacağım dostlar. İyi, Mehmet abi de sağ olsun verdi oradan balıkları bize. Dostlar Metehan'ı biliyorsunuz zaten. Metehan kardeş benim yanımda takılıyor. O da sağ olsun işte. Geliyor takılıyor. Mutlu musun bro?
Çok mutluyum.
Niye mutlu gibi durmuyor?
Güneş var, sıcak.
Şu tarafa gel bakayım. Hava bayağı ısındı değil mi?
Çok sıcak valla. Bununla çıktığıma pişmanım şimdi.
Evet. Abi bir anda yaz geldi ya. Şimdi bu göleti bu hafta halletmem lazım. Artık bununla da işimi bitirmek istiyorum dostlar. Bitirip yolumuza bakacağız. Şimdi bu eve elektrik vereceğim. Onunla uğraşacağım. Yani kablo çekip buraya sigortaya bağlayıp buradan da elektriği alıp buraya vereceğim. Ki hani devir daim için. Minik kız sen ne yapıyorsun? Balık mı yakalayacaksın? Dostlar bunlar hiç bizim buranın hayvanlarına zarar vermiyorlar, şükürler olsun.
Şşt. Vay. Blue Cheese.
Doğuş.
Dostum bir arkadaşımız daha var da kameradan utanıyormuş. Magnum. Kral, ne haber?
Yani oyunları tam bir şey.
Blue Cheese. Bu arada Magnum inanılmaz bir tüy döküyor. Tüyleri çok uzadı. Onu bir tımarlamam lazım. Bıdık sen ne yapıyorsun?
Fotoğraf çeksene, benim telefonu alırım. Ben de aldırayım.
İyisin. Gel sana mama verelim.
Oğlum sen de
Gel. Bir içeri bakalım. Şurada onun küçük mamaları var. Ah, ah, gel. Dur, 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 çek. Magnum çekil oğlum, yolu kapatma git. Çavuş sen de dur. Dostum çavuşu bağlayacağım çünkü koyunlar içeride. Şöyle bir durum var. Çavuşla haydut sürekli başka sürüdeler. Gidiyorlar başka sürünün köpeklerine şey yapıyorlar. Hani komşularımızı da çok rahatsız etmeyelim. Şimdi çavuşu kapattım. Akşamları salacağım dostum. Koyunlar içeri olunca köpekleri gündüz salmıyorum. Sürekli gidip diğer sürünün köpeklerini, sürüyü taciz ediyorlar. Ve inanılmaz uzun mesafeye gidiyorlar. Yalnız bakın çavuş gerçekten biraz kilo alınca güzelleşti. Yani çavuşu çirkin gösteren şey kiloyu yani. Ama dostum inanılmaz zor kilo aldırıyorum. Bu arada köpekleri de bu hafta güzel bir ziyafet çekeceğim. Almanya'dan takipçimiz destek yaptı. Haydut gel seni de bağlayalım kral. Ne oluyor ya?
Fotoğraf çekeceğiz abi.
Parayla fotoğraf çek.
Tamam tamam arayacağım
Neyse veririz parasını abi, sıkıntı değil.
Tamam ver 1000 TL.
1000 TL mi?
He. Hadi.
Hesabını.
Muhammed ha. Ben de
Bir gidip balıkları bir daha bir çek edeyim. Haydut'u bağlamamız lazım.
bağlayayım mı?
Gel kral gel. Gel.
Sen yemeğini yemedin mi? Geç hadi geç. Bak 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 ne yapıyorlar. Kız. Git kızım hadi. Hay. Şu balıklara bir daha bir bakalım. Havalar inanılmaz ısındı. Yani şu an bile terliyorum. Bir anda böyle ısındı. İyi oldu ısınması da. Woo! Horoz Rohan nasıl ötüyor ama? Çok güzel. Şunu da tavlayayım abi. Bir de ayağı kesilecek. Abi balıklar ne güzel ya. Sürü halinde geziyorlar. Bu su biraz daha berraklaştı mı çok güzel olacak. Balıklar gayet mutlu.
Şu arkadaş tek takılıyor.
Hangisi?
Şurada var mı?
Ya onlar alışır. Daha yeni geldiler ya suya. Bunlar dostlar büyüdü mü koca koca olacak. Bu havuz bunlara küçük gelir. Ama yine alacağım birkaç balık. Daha sonra başka bir havuz yaparız. Bak bir tanesi orada duruyor. Dur bir. Niye orada takılıyor abi?
Baygın yalnız ha.
Ya ya ya. Bak bir tanesi burada böyle takılıyor. Lan bu koy değil ya.
Ne o, Japon mu?
Başka bir balık o ya. Ya ya. Bak bir karabaş dışarıda. Karabaşı içeri alayım. Yavrusuyla oraya gitti. Bir tanesi dışarıda. Dostum koyunların içeride durma nedeni başkalarının ekinlerine gittiği için. Yoksa benim koyunum dışarıda olur. Kendileri gidip kendileri gelebiliyor. Ama ekin yüzünden içeri alıyoruz. Yani ekinler kesilmesi Haziran'ı bulacak. Haziran'a kadar sade başlarındayken salacağım. Yani bir nevi çobanlık yapacağım. Burada da videomu bitireceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Buradan da Mehmet abiye tekrar teşekkür ediyorum. Metehan sen bir şey demek istiyor musun?
Görüşürüz.
Çok sağ ol kardeşim. Kendinize iyi bakın dostlarım. Hoşça kalın. Bay bay.